Oyna. Dün Dünya Engelliler Günü'ydü. Bugün de günlük yaşamda engelli bireylerin erişilebilirlik açısından hemen hemen hiçbir şeye doğru dürüst erişemezken ne kadar da engelli dostu olduğumuzdan dem vuruldu. Durum böyleyken kimsenin dikkatini çekmeyen bir yerdeki, hapishanelerdeki engelli ve engelli hale getirilen kişilerden kimse söz etmedi. İnsanların çoğunun hapishaneye girerken sağlam olduğu, zamanla hapishane ortamlarından doğru dürüst beslenememelerinden, güneş ışığından ve oksijenden yeterli miktarda yararlanamamalarından ve özellikle tedaviye ulaşmadaki güçlük ve tedavinin sağlıklı bir şekilde yapılmamasından kaynaklı önce hastalanıp zamanla kronikleşen rahatsızlıklara yakalanmaları nedeniyle engelli durumuna düştüklerini biliyoruz. Ayrıca çok yaşlı, 70, 80 ve daha üstü yaşlarda birçok hastalık engelli ile hapishanelere girenleri ve o şekilde yaşamak zorunda bırakıldıklarını da biliyoruz. Bu durum hem sözleşmelere hem anayasaya hem de insanlığa aykırıdır. Bu hafta 1939 doğumlu, 23.01.2020'de tutuklanan ve geçtiğimiz Nisan ayında 10 yıl 4 ay ceza verilen hüküm özlü Yusuf Bekmezci'nin durumunu kamuoyuyla paylaşacağız. Bekmezci 82 yaşındadır ve 21 aydır Kırıklar F1'de kalmaktadır. Tek başına ihtiyaçlarını gideremediği için başka yerde hapiste olan damadı yanına sevk istemiş, şu anda birlikte kalıyorlar. Bekmezci uyku apnesi hastalığı nedeniyle doğru dürüst uyku uyuyamamaktan, hem horlamaktan hem de nefesinin kesilmesi nedeniyle sık sık uyanmakta ve vücudu dinlenememektedir. İlerleyen yaşı yorgunluğu daha da arttırmaktadır. Prostat rahatsızlığı da bulunan Bekmezci'nin testislerinde şişkinlik bulunmaktadır. Fıtık teşhisi ile ürolojiye çıkmış, oradan genel cerrahiye gönderilmiş, gidişi 2-3 ay sürmüştür. Hala bu konuda tam tedavisi yapılmamıştır. Doktorun verdiği ilaç isim Akstral isimli ilacı kullanmaktadır. Çok sık tuvalete çıkmaktadır. Algıda, muhakemede ciddi sıkıntılar yaşayan Bekmezci, yaşadığı yerin neresi olduğunu, neden burada yaşadığını bilmemekte. Günlük yaşamda telefona çıkma, ziyaretlere çıkma yapması gerekenleri unutuyor.
Duruşmalarda ben neden buradayım diye mahkeme heyetine sorular soruyor. Mayıs 2021'den beri koğuşun duvarlarında, avlu duvarlarında ve gökyüzünde çiçekler görmekte. Bazen heyecanlanıp çiçekleri damadına anlatmaktadır. Bazen de akrabalarının geldiğini görmekte ve onlarla konuşmaktadır. Hastaneye gittiğinde doktorları hakim sanmakta, ifade verip geldiğini söylemektedir. Bütün bunların sosyal medyada paylaşılması sonucu nörolojiye sevk edilmiş, bunama ve amnezi teşhisi konmuştur. Verilen Ebika isimli şiddetli Alzheimer hastaları için kullanılan bir ilaç verilmiştir ama teşhis bu hastalık değildir. Bekmezci yargılama sürecinde gittiği duruşmalarda niçin duruşmada olduğunu bilmediğini defaatle dile getirmiştir. Hangi isnatla, hangi suçlama kapsamında yargılandığını bugün dahi bilmemektedir. Yargılama sürecinde adli tıpa sevki yapılmış ancak ayrıntılı bir tetkik yapılmaksızın cezaevinde kalabilir raporu düzenlenmiştir. Yerel mahkemeden defalarca Alzheimer hastalığının tetkiki için hastane sevki talep edilmiş olsa da mahkeme adli tıp raporunu gerekçe göstererek talepleri reddetmiştir. Bekmezci'nin uyku apnesi için gereken tedavinin kısa sürede yapılması, PAP cihazının kendisine verilmesi gerekmektedir. İlerlemiş yaşı ve sağlığının iyice kötüleşmesi nedeniyle Yusuf Bekmezci tahliye edilmeli ve tedavisi sağlıklı ortamda yapılmalıdır.